Çok değerli genel başkanlarımız, kıymetli hazirun, sizleri saygı ve hürmetle selamlarken idrak etmekte olduğumuz Miraç Kandilini tebrik eder. Bu kandilin, bu gecenin Tur-i Sina'da Hz. Musa'ya zuhur eden ışık misali zihin için ışık olmasını temenni ediyorum. Merhum Erbakan hocamızın vefatının 11. sene-i devriyesinde teşerrüf etmeme fırsat ve imkan tanıyan Saadet Partisi Sayın Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'na da huzurlarınızda âli cenaplığından dolayı teşekkür ediyorum. Kıymetli davetliler, Cumhuriyet tarihimizin en velut hareketlerinden birisinin mimarı olan fikir ve siyaset adamı muhterem Erbakan hocamızın aslında çıkış noktası bir uyanış hareketinin başlangıcıydı. O dönemi hatırlayalım. Küresel sistem çift kutuplu olarak yayılmacılığını sürdürüyor ve ülkemizde de maalesef yansıması sağ ve sol çatışmasının unutulmaz acılarla hatırladığımız o günlerin en kesif olduğu bir dönemdi.
İşte böyle bir dönemde, böyle bir zamanda adeta üçüncü yol diyebileceğimiz, üçüncü hat, üçüncü çizgi diyebileceğimiz bir çizgiyi ortaya koydu. O dönemin sloganını ben bugün gibi hatırlıyorum. Neydi o dönemin sloganı? Ne sağdayız, ne solda, hak yoldayız, hak yolda. Bugüne gelince bu velut hareketin verimi, meyvesi Cumhuriyetimize 3 tane sivil cumhurbaşkanı kazandıracak derinlikteydi. Merhum Özal, Sayın Gül ve Sayın Erdoğan bu hareketin rahmi maderinde hazırlandılar, yetiştiler ve bugün onun karşılığını hepimiz görüyor ve şahit oluyoruz. Değerli dostlar, adalet ki konumuzun özüyle ilgili bir iki cümle sarf etmek istiyorum. Adalet ve insanlık onuru, yani adil devlet, adil devlet ve insanca yaşam başlığının bir diğer izahı da adalet ve insanlık onuru evrensel değerlerin en temel, en taşıyıcı kolonlarıdırlar. Demokrasinin de en temel değerlerindendirler. Bu vesileyle bu temel değerler hem yerel, bölgesel hem küresel anlamda büyük krizlere dönüşmüş, adeta taşınamaz, kaldırılamaz bir yük gibi ortada duran toplumsal sorunlar için çok temel bir çözüm noktası ve başlangıcıdır. Yeter ki o çözüm gücünü ortaya koyabilelim. O potansiyel var, önemli olan o çözüm gücünün de harekete geçmesidir.
Sabrınızın sınırlarına bile yaklaşmadan, sizleri de yormadan partim adına şunu söylemeye bana müsaade ediniz. Bu en temel ve ağır sorunların bizce başında Kürt meselesi gelmektedir. İşte bu meselenin çözümü için de şu anda bir arada bulunmamızın, bir araya gelmemizin vesilesi olan Saadet Partisi'nin bu ev sahipliğinde yeniden bu meseleyi de dikkatlerinize arz etmeyi bir sorumluluk olarak addediyorum. Kıymetli hazırım, Mevlana kendi mesnevisini birlik dükkanı olarak tanımlar ve der ki, benim mesnevim birlik dükkanıdır. Onun dışında her şey puttur der. Birlik, bütünlük, beraberlik asla ve asla tekçilik değildir ve olamaz. İzninizle son sözlerimi Saadet Partisi ile ilgili bir değerlendirmemle tamamlamak istiyorum. Saadet Partisi'ni kamuoyu yoklamalarına istinaden nicel olarak değerlendirenler hesaplarını gözden geçirsinler. Tıpkı şuna benzer. Çok turlu bir maraton koşusunda, çok turlu bir maraton koşusunda koşucular henüz birinci turu koşarken, birinci turu tamamlamış, ikinci tur için koşarken koşanların arkasında görünen koşucu gibi görmelisiniz. O şekilde onun keyfiyetini, yani nitel ağırlığını dikkate almak zorundasınız. Şahsi düşüncem ve partimin de düşüncesi bu yönde, bu istikamettedir diyorum. Tekraren hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Kalın saadette diyorum.